Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden 24 Haziran Salı. ŞANLIURFA Siverek Hayvan Pazarı. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Size güncel bilgiler, piyasanın son durumu, bilgilendirici bir video hazırladım. Kanalıma abone olup beğenmeye, yorum yapıp destek olursanız sevinirim. Herkese iyi seyirler. Buzağlar 80-90 bine toplanmış. Kaliteli buzağlar. 80-90 bin. Erkek. 90 bine alınmış erkek buzağıyla beraber. Buzağısı erkek. Sütü var mı? Süt var mı? Kaç kilo geliyor? Ha, bilmiyorum. Yeni alınmış. Çifti 800 kilo civarı geçebilir de. 270 bin istenen fiyat. Kaliteli simental dana. Kurbana, besiye. Çifti 270 bin istenen fiyat. Kaç kilo gelir bunlar? 750 gelir mi çifti? 700-750. Çekim abi. Çifti kaç paraydı?
290 istiyoruz abi.
290. Bol satışı olsun.
Değil ya bizim arkadaşım da.
Ne istiyor fiyat biliyor musun?
30-35'ten aşağı değil.
135 lira mı çifti? Teki. Teki. Ne istiyorsun bunlara? Fiyat ne istiyor?
Valla fiyat 243'e almışsın.
243'e alınmış. Kaliteli iki tane simental dana.
Fotoğraf çekiyorsun değil mi?
Kaliteli mallar. Selamun aleyküm. Fiyat ne istiyordun?
Fiyat 260.
260. Ne gelir çifti kilo?
Çifti 700-720 kilo gelir.
Gelir. Çifti 700-750 kilo. 260 çift. İstenen fiyat. Seni de çek. Bereketli olsun, bol satışın olsun. Evet. Seneye kurbanlık 170 bin isteniyor. Seneye kurbanlık. Erkek mal. 170 bin istenen fiyat. Çifti 400 kilo civarı.
Bunlar ne kadar?
Kırmızı 110, 120, diğeri 110.
Bunlar gebe mi?
Bu doğumuna bir ay var. Buna 1,5 ay.
Ağır gebe. Bu da 1,5 ay mı?
Evet.
Kaç paraydı bunlar?
Arkadaşlar
110, 120.
110, 120. Ha şu ufağı da çekeyim. Bereketli olsun, bol satışınız olsun.
Sağ ol.
Tarttın mı hiç? Hiç tarttın mı? 145 bin istenen fiyat. Şöyle abimi de çekeyim. Kaliteli. 145 bin. İstenen fiyat 145 bin. 400 kilodan aşağı gelmez yine. Çifti 225 bin isteniyor. Tahmini çifti 500 kilo civarı. Çifti 225 bin isteniyor. Karışık akbay, simental, simental melezi. Gençler kolay gelsin, bereketli olsun. Gebe mi? Boş.
7,5 ay gebe.
Kaç?
7,5 ay gebe.
7,5 aylık gebe. Kaç almıştın?
113.
113,5'e alındı. 7,5 aylık gebe. Şöyle. 7,5 aylık gebe. 113 bin alındı. Siverek Hayvan Pazarı. ŞANLIURFA Siverek Canlı Hayvan Pazarı.
Pazar kalabalık. Yani alım satım az da olsa var. Çifti 180 bin istenen fiyat. 4 tane kabadan. İstenen fiyat 180 bin. Çifti. Çifti 180 bin. Ne istiyorsun buzaya? Ne istiyorsun fiyat?
Buna 70 bin istiyoruz.
70 bin.
70 bin.
Erkek. Buzağı.
Abi
70 bin istiyor. 70 bin fiyat istiyor. Bu karşıdaki mallar kimin? Kimin mal? Mallar.
Onlar da bizim.
Bunlara ne istiyorsun?
Bunlara çiftine 250 bin istiyoruz.
Çiftine 250. Çifti 250 bin. Şu karşı. Şunlar. Şu simentale çifti 250 bin. Akbaşta simentale 250 bin istiyor.
Buna 110 kağıt istiyoruz abi.
110 kilo.
Evet.
Seneye kurbanlık.
Aynen.
Yandaki buzağı. Burada 110. Kaliteli. Şu büyüğünü tarttın mı hiç?
Tartma.
250 kilo, 260 ancak.
253 lira.
Yani. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol abi, eyvallah.
İki tane simentel, 170 simentel ve kırması. Kırması 170. 170 bin isteniyor. Bununla yanındaki bunların ikisine de 170 isteniyor. Dayı bol bereketin olsun.
Sağ olasın.
Ne istiyorsun bu danalara?
170 istiyoruz.
Kaç?
170.
Çiftine. Çifti.
Evet, ikisi.
Çifti 170. İki buzağı 170 erkek. Bu yandaki
120.
kaç?
120.
Buna da 120 besilik. Seneye kurbana gidecek. 300 kilo gelir mi?
Fazla gelir.
300'ün üzerinde.
O da aynı.
Kaç para? 125. Bu da 125. Kaliteli besiye gidecek mal.
Adet 80'e 75'e 79'a alınmış buzağlar. 80'e 79'a toplanmış pazarda.
Bu da kısır.
Bu 8 aylık gebe.
115 veriyorlar, vermiyorum. Geliyor 117'ye.
Yanındaki yine
Ona da 60 istiyor.
o boştur.
Kısır.
Hangisi?
Süt yine diyor.
Kaç kilo süt veriyor?
6-7 kilo.
Kilolarını biliyor musun?
350 kilo.
Çifti 140 bin.
Çifti değil, teki.
Ha, teki 140 bin.
Çifti çifti 100.
Ya çifti la, beni de karıştırma. Çifti 140 bin. Seneye kurbanlık düve damızlığı da gider. Kaç adet var?
Burada 7 adet, orada 3 adet, 12 tane.
Hadi 12 tane. Çifti kaçtı? 100? 140 bin. Bereketli olsun, bol satışların olsun. Kolay gelsin, bereketli olsun. Çifti 310 bin isteniyor. Bunları tarttınız mı? Kaç kilo gelir?
950 civarı.
850 çifti.
950.
Ha pardon, 950. Çifti 310 bin isteniyor. Çifti 950 kilo geliyor. Kaliteli. Şimdi satışlar nasıl toprağım? Var mı bir hareketlilik?
Satış yok, satış durgun.
Bol bereketli gün olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
175 istiyor.
Çiftine 275.
Ha hacı.
Tarttın malları.
490 kilo net. Bunu da tartmaz. Sen nerelisin?
Kaçtı çiftine ne istiyordun?
275.
275. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Böyle çekeyim. Çifti 250 bin seneye kurbanlık.
Tarttı mı malları? Kaç kilo olduğunu biliyor musun?
Ortalama bunlar 650-700 kilo arasıdır.
600 gelir. Kaç diyordun? 250 mi çıktı?
250 istiyoruz şimdi.
Pazarlık payı var. Simental düve. Çifti 500-550 civarı. Kaç istiyordun bunlara? 175. İstenen fiyat. Pazarlık payı var. Çifti 220 bin. 550-600 kilo çifti gelir. Hatta daha fazla gelenler de var. 220 bin istenen fiyat. Çifti 220 bin.
Hangi kanal?
Tek Kalite Hayvançılık YouTube kanalına yazdığımı çıkar. Ne diyorsun bu kalitelere?
Valla sahibi odur.
Güzel simental eski danaları. Hayır. Dayının morali bozuk. Dayı selamünaleyküm. Ne diyorsun fiyat?
Valla biz buna 300 diyoruz, 300. 300, 300 sağlam istiyoruz.
Çifti 300.
En son yani pazarlık olacak.
Çifti 300.
İsteyatı karı.
He? Biz buna ne istiyorsunuz?
Çifti 115. Erkek dana. Kırık mal. Kırık mal. Çifti 115 bin. Tek Kalite Hayvançılık. Çifti 210 lira istiyorlar. Seneye kurbanlık müzik. Çifti 210 lira.
Dayı bereketli olsun. Şöyle yakışıklı dayımı da çekeyim. Şöyle hayvanları da çekeyim.
Herkes görsün.
Herkes
Çek. Her şey. Ya şey 15 milyon çıktı ha.
adet 20, 25 mi?
Çıktı 25.
Ha, çifti 25. Koç.
Ne için çekiyorsun?
YouTube'a atacağım dayı.
Hı? Yapma tabii.
16.040'a alınmış. 16.400'e alınmış çifti. Kuzu. Hepsi karışık, dişi erkek karışık mı?
Yok yok, hep erkek.
Hepsi erkek.
40 tane hep erkek. Dişi mişi yok.
Dayı kolay gelsin, işin rast gelsin. Kısır koyun çifti 16'ya alınmış.
Ama
Çifti 16.000'e alınmış.
Öyle ucuz mu?
Çifti 6500.
6500.
İstenen fiyat. Pazarlık payı var.
Pazarlık payı var 6500.
İşin rast gelsin, kolay gelsin toprağım.
Sağ olasın. Evet. Çek.
Çiftine 20.000 isteniyor. Koyun. Kısır dayı değil mi dayı bunlar? Kısır mı? Kısır.
Lazım değil. Küçük baş oraya benzemiyor.
Abi. Ne istiyorsun dayı bunlara?
Bu 45.
Buna 45 diyorsun.
Evet. 30 var.
30.
35 var. Bunlar
Kaç kilo gelir bu 45 dedi?
bu kilo değil.
Yok, tahmince kilo ne gelir?
120 kilo.
120 kilo. Böyle besili, kaliteli.
Koyunlar için satıyoruz bunları. Koyun için satıyoruz. Damızlık.
Damızlık.
Bu satıldı 35'e, 36'ya.
Bu 36'ya satılmış. Dayı işin rast gelsin. Fiyat ne diyor bunlara?
Bunlar 38 250 almış.
38.250 alınmış. Kuzulu.
Kolay gelsin. 38.250 çifti alınmış. Kuzuluk öyle. Çifti 12.100'e alınmış. Hepsi erkek mi?
Dişi var içinde.
Dişi de var, karışık. Kaça alınmıştı?
12.100.
12.100.
Parası peşin bugün.
Parası peşin verilmiş.
Bu erkek.
Çoğu erkek. Çifti 16.000. Kısır koyun. Bunlar kısır değil mi?
Evet, kısır.
Kısır kısır. Çifti 16.000 istenen fiyat.
Ama yaşlı koyun.
Belli ya yaş. Dayı kolay. Kaliteliler çifti 26.000 istenen fiyat. Diğerlerinde 22.000. Yaşlı elekleri de 22. Burada Urfa, ŞANLIURFA Siverek Küçükbaş Hayvan Pazarı. Yan yanalar zaten. Pazar kalabalık. Satış fena değil. Satılıyor. Malına göre.
Kamera çekse. Hangi kanal?
Çiftine 13,5 isteniyor. Kuzu. Çifti 13.000. Peşin 25.000 istenen fiyat. Çifti. Abimi de çekim, yakışıklı abimi. Çifti 25.000 istenen fiyat. Peşin para. Kısır koyun. Abi bereketli olsun, bol satışın olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çifti 16.000 erkek kuzu. Çifti 16.000 istenen fiyat.
Dişi erkek karışık. Hepsi erkek. İstenen fiyat 16. Hepsi erkek kuzu. YouTube kanalına video atıyorum. Hayvancılık kanalı.
Video mu atıyorsun yoksa TikTok yayınlar mı yapıyorsun?
Yok.
Yayıncılık yapmıyor musun?
Video. Hepsi erkek, dişi karışık mı?
Karışıktır abi.
Karışık. 12.000 isteniyor. Çiftine.
La orospu çocuk niye? Niye?
Dişi erkek karışık çift 12.000. Dişi erkek karışık mı?
Yok, hepsi erkek.
Hepsi erkek 16.000. 16.000 alınmış. Hepsi erkek. Kaliteli kuzu. Kaliteli mallar. Ne istiyorsun çiftine? Biliyor musun fiyatı? Ha, kamera. Çiftine ne isteniyor abi?